Oyun Kralı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft'ta uzaktan kontrol edilen robot yapmayı göstereceğim. Robot bildiğin gidiyor, yani siz kontrol ediyorsunuz robotu. Ee, bunun için gerekenler komut bloğu, kızıltaş bloğu, e, demir bloğu, kızıltaş yenileyici, altın külçesi lazım. Komut bloğunu açalım. Altta açıklamada vereceğim kodu buraya yapıştırıyoruz. Kızıltaş bloğu da yanına koyduğumuzda gördüğünüz gibi oluşuyor. Evet arkadaşlar, oluştu. Şimdi arkadaşlar demir bloğunu atıyoruz. Kızıltaş yenileyici ve altın külçesini attığımızda bize zaten verir robotu. Robotu açalım. Gördüğünüz gibi biraz bilgisayara benziyor. T'ye tıkladığınızda gördüğünüz gibi dönüyor. Şunlarla şunlarla kontrol edebilirsiniz. Robot kontrolü şey yaptığınızda da bunlar önünüze çıkar. Gidiyor böyle. Ee, benim böyle bir yaratıcılığım daha oldu. Mesela huş, huş ağacını şeye aldığımızda e, bunun ucuna robot koyduğumuzda şöyle bilgisayarmış gibi bilgisayarmış gibi de kullanabilirsiniz bu robotu. Ee, bir tane şuraya masa eklersiniz. Masalar zaten sınıf şeyini e, videosunu izleyebilirsiniz. Sınıf masası falan nasıl yapılır, sandalyesi, e, onu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Umutcan arkadaşımız televizyonu yapmıştı. Yanına da televizyon falan koyarsınız. Yani çok güzel ev havası verir bunlar da size. Böyle de ara hem bilgisayar hem de robotmuş gibi şey oluyor. Gördüğünüz gibi bunlarla kontrol edebiliyorsunuz. T'ye tıklayıp böyle sağ solda gitmez. T'ye tıklayıp arkadaşlar kontrol edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.